Merhaba, bu dersimizde line komutunu göreceğiz. Line komutuna doğru ya da çizgi olarak da nitelendirebiliriz. Line komutu arka arkaya düz doğrular çizmek için kullanılır. Bu doğrular yatay ve dikey olduğu gibi yataya belli açı yapan doğrular da olabilir. Klavyeden komut girişi yaparken line kelimesi yerine L harfini yazdıktan sonra Enter tuşuna basarsak bu komutu aktif etmiş oluruz. AutoCAD'de Draw panelinin içerisinde line komutunu görebiliriz. Buraya tıklayarak da komut aktif edilir. Klavyeden L harfine basıp Enter'ı tıkladığımızda da bu komutu aktif hale getirmiş oluruz. L Enter yaptıktan sonra bizden mouse'umun imleci değişti. Bizden bir başlangıç noktası seçmemizi istiyor. Herhangi bir yere tıklıyorum. Serbest bir şekilde başlangıç noktamı seçtim ve mouse'umu serbest bir şekilde dolaştırabiliyorum. Yani her tıkladığım yere istediğim açıyla, istediğim şekilde çizgi çizebilirim. Peki ben böyle değil de düz bir çizgi çizmek istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Tekrar klavyeden L harfine tıkladıktan sonra Enter diyorum. Yine bir başlangıç noktası belirledim. F sekizime bastığımda gördüğünüz gibi yatayda ve dikeyde düz bir şekilde mouse'umla hareket edebiliyorum. Line komutuna hemen bir örnekle devam edelim. Ekranda görmüş olduğunuz bu çizimimizi line komutuyla iki farklı yöntemle çizelim. Ekrandaki şeklim üzerindeki ölçülere bakıyorum ve bu ölçülere göre mesafe değerlerimi girerek bu çizimimi gerçekleştireceğim. L harfine basıp Enter'a tıkladığımda mouse'umun imleci değişti. Ekranın herhangi bir noktasından bir başlangıç aldım. F sekizim açık şu anda düz doğrultuda çizgi çizmek için. Aşağıya doğru ilerliyorum. Şu ölçüsü sol taraftaki otuz üç olan bölgeden başlayacağım. otuz üç değerini girdim. Enter dedim. Mouse'umu sağa doğru hareket ettirdim. Bu sefer yataydaki alt taraftaki yatay olan yüz elli değerini giriyorum. yüz elli değerini girdim. Yukarı doğru otuz beş değerini giriyorum. Tekrar sola doğru otuz beş değerini giriyorum. Yukarı doğru ölçü belirtilmemiş. Biz de altmış olan değeri otuz beş olan değerden çıkartıyoruz. Kalan yirmi beş. yirmi beş değerini girdim. Yani buranın aslında ölçüsü yirmi beşmiş. yirmi beş değerini girdim. Sola doğru mouse'umu hareket ettiriyorum.
elli değerini girdim. Aşağıya doğru otuz üç. Enter diyorum. Sola doğru yine klavyemden yirmi yedi değerini giriyorum. Enter diyorum. Mouse'umu bu sefer yukarı doğru hareket ettiriyorum. kırk bir değerini girdim. Enter dedim. Ve şu anda yatay bölgemin çizimi kaldı. Onu da bu otuz üçün başlangıç otuz üç, e, birim uzaklıktaki başlangıç noktamla birleştirdiğimde Enter diyorum ve çizimimi yapmış oldum. Hemen rengini değiştirelim çizgimizin. Şöyle mouse'umla seçimimi yaptım. Şurada üstteki by layer yazan yere geliyorum. Buradaki rengi kırmızı olarak seçtim. Bir alttaki seçeneğime geldim. Çizgimin kalınlığını da otuz yaptım. Klavyeden Escape'e basıyorum. Geldim. Dimension seçeneğinden ölçüme tıkladım ve çizimimin ölçülerini yapacağım. Şöyle otuz üç, şurası yirmi yedi, şurası yine otuz üç, burası elli, şurası otuz beş, burası otuz beş. Ben burayı da ölçmek istiyorum. yirmi beş, burası altmışmış, burası yüz elli, şurası kırk bir ve Enter dedim. Şuraya tıkladım ve buranın da ölçüsünü aldım. Enter dedim. Şu anda çizimimiz hazır. Peki ben bunu bir diğer yöntemle nasıl çizerim? Hemen size koordinat sisteminden bahsedeyim. X artı X yönü, eksi X yönü, artı Y yönü, eksi Y yönü. Buna göre çizimimizi çizelim. Yine L Enter yapıyorum klavyeden. Bir başlangıç noktası kendime belirledim. F sekizimi açtım. Şu anda mouse'u aşağıya doğru ittirip bırakacağım. Klavyeden şimdi değerimi giriyorum. İlk ölçüm kaçtı? Yine otuz üçten başlayacağız. Aşağıya doğru bir otuz üç birimlik bir çizgi çizmem gerekiyor. Klavyeden L Enter dedikten ve, e, bir başlangıç noktası belirledikten sonra klavyemden Alt tuşuna basıp et işaretini çıkartıyorum. Yani bu maillerde kullandığımız et işareti. Bunu yaptıktan sonra klavyeden Yani eksi y yönünde otuz üç birim ilerlemem lazım. Aşağıya doğru gideceğim için eksi y yönü oluyor. İlk gireceğim değer x değeri olacağı için x değerine sıfır diyorum. Virgül dedim. Y yönünde de eksi otuz üç giriyorum. Enter dedim. Mouse'umu hiçbir şekilde ellemiyorum. Yine et işareti yaptım. Bu sefer artı x yönünde yüz elli birim ilerlemem gerekiyor. Et işaretimi yaptıktan sonra sadece artı olduğu için artıyı koymamıza gerek yok. Sadece yüz elli diyorum. Virgül y yönünde de hiçbir şekilde ilerlemeyeceğim. sıfır diyorum. Enter dedim. Yine et diyorum. Bu sefer yukarıya doğru gideceğim. Yani artı y yönünde gideceğim. X yönünde hiçbir hareket yapmayacağım için sıfır diyorum. Virgül otuz beş değerini girdim. Yine et diyorum. Bu sefer sola doğru, yani eksi x yönünde otuz beş birim gitmem gerekiyor. Eksi otuz beş virgül sıfır diyorum. Yine et dedim. Bu sefer artı y yönünde ilerleyeceğim. X yönünde ilerlemeyeceğim için sıfır virgül yirmi beş dedim. Enter dedim. elli bir birim ilerlemem gerekiyor. Et işaretini yine yaptıktan sonra X yönünde, eksi X yönünde ilerleyeceğim. Eksi elli virgül sıfır diyorum. Yine et işaretini yaptım. sıfır virgül eksi otuz üç diyorum. Sola doğru yirmi yedi birim ilerlemem gerekiyormuş. Yani eksi x yönünde. Yine et işaretini yaptım. Eksi yirmi yedi dedim. Y yönünde herhangi bir ilerleme yapmayacağım için virgül sıfır diyorum. Enter dedim. Yukarı doğru kırk bir birimlik bir çizim çizmem gerekiyormuş. Artı y yönünde. Yine et işaretini yaptım. sıfır virgül kırk bir dedim. Enter dedim. Bundan sonrasını sadece uçları birleştirmek kalıyor. Enter dediğimde aynı çizimimi bu sefer klavyeden değerler girerek çizdim. Line komutu da kısaca bu şekildedir. Hemen diğer komutlarımızda eğitimimize devam edelim.